Merhaba, programa hoş geldiniz. Ölüm garip bir şey. Babamın ölümünde yaşadıklarımın aynısını annemde yaşıyorum şimdi. Babamı ne zaman ararım? Şu soruyu babama sorsam o beni arar mı? İşte sağlığı nasıldır falan filan derken şimdi o bitti tabii yani. 95'ten bu yana çok nadir oluyor. Bitiyor zannetmeyin. Ama şu anda yaşadığım kadar sık olmuyor tabii. Onda da çok sık oluyordu. Annem arar mı? Şunu konuşsam, şunu sorsam, sağlığı nasıl? Sanıyorum bir seneye yakın bu böyle devam edecek. Onlar ne düşünüyor? Onlar Ahmet aramış, Ali aramış, Hasan, Fatma. Hiç böyle bir duyguları yok şu anda. Ama o duyguları kalanlar yaşıyor ve ciddi bir şekilde hem tatlı bir ceza hem ağır bir ceza esasında. Yani devamlı sana hatırlatıyor. Yani böyle birisi yaşamının bir parçasıydı diye. Tabii sadece bundan kalmıyor. Sokakta yürürken saçı, boyu, başı, vücudu benzeyen insanlara babam mı, annem diyorsunuz. Bu da ayrı bir yarı keyif, çeyrek keyif ama cidden bir işkence gibi bir şey. Evet, şimdi Orta Doğu karışık. Orta Doğu karışık ama Türkiye daha karışık. Aylardır ne konuşuluyorlar? Yeni bir sözcük ürettiler. Teröristten kurdurtmayacağız. Suriye teröristan olamaz, şöyle olamaz, böyle olamaz falan filan. Birdenbire hiç beklemedikleri bir şey oldu. Yani Kürdistan'ın kurulması yerine birdenbire Şeriatistan kurulmak üzere. Ama bir destek var. Bir basında böyle üstü kapalı bir destek var. Neden üstü kapalı? Neden herkes şaşkın? Neden herkes neyi savunacağını bilmiyor ya da biliyor ama tam söyleyemiyor? Çünkü şu anda Suriye'de bütün olayları başlatan HTŞ, içinde 50 örgüt olduğu söylense bile HTŞ liderliğindeki olay bunların kafasını karıştırıyor. Nedir kafasını karıştıran? Destekler gibi gözükmek zorundalar ama bir yerde kendilerini frenlemek zorundalar. Çünkü HTŞ TC'ye göre terör örgütü. Şakası falan yok. Dün haber CNN'de Ahmet Hakan'ı editörü uyardı. O da kızdı herhalde. Çok mu uyardı? Ne yaptı? Ahmet Hakan övmek kısımlarına geçti herhalde programa katılanlarla beraber.
Ya anladık kardeşim, yani kulağımda dakika başı terör örgütü, terör örgütü. Tabii terör örgütü demek zorunda kaldı. Bu yandaş medyayı da saray uyarmış. Kim uyardı tam bilemiyorum. Evet. Kürdistan kuruluyor diye ortalığı ayağa kaldıran, savaş açan, Türkiye ekonomisini zorlayan, bir sürü askeri harekatlar yapan, yok pençe kilit, yok işte kelepçe kilit, çok taktık tuktuk bilmem ne falan filan. Hadi bakalım şimdi. Sınırınızda şeriat ülkesi kuruluyor. Yani ülke şeriat idaresine çevriliyor. Çevrilir mi çevrilmez mi bilemiyorum. Yeni bir kaçışlar olur mu Türkiye'ye, biraz daha yerimiz var deyip bir takım insanlar tekrar gelmeye başlarlar mı bilemiyorum. Şeriat ülkesinde dayanamayıp da PYD, PKK tek Türkiye'ye dönerse ne olur bilemiyorum. Yani sınırda kimlik kontrolünde kimsenin yazmıyor. Şu örgüttendir, bu örgüttendir diye. Her şey birbirine karışmış durumda, farkında mısınız? Yani farkındasınız herhalde ama bugünkü Milli Güvenlik Kurulu toplantısı sonrası ne tür açıklamalar yapılacak? Sus pus oldular. Mesela Devlet Bahçeli sus pus oldu ve şaşkın bir şekilde Semih, neydi Semih bilmem kim işte başkan yardımcısı mıdır nedir? İnsan haklarının ne kadar önemli bir şey olduğunu söyledi. Bunu MHP Genel Başkan Yardımcısı ya da sekreteri söyledi. Evet. Birden insan haklarından bahsetmeye başladılar ama Abdullah Öcalan'ı konuşmadılar. Abdullah Öcalan'ı destekleyip yani Abdullah Öcalan stratejisini destekleyip desteklemediğini anlamadığımız AKP'den de Erdoğan'dan da bir açıklama yok. Engellilerle ilgili platform toplantısı haricinde hiçbir konuşması, açıklaması yok. Onlar şimdi terör örgütü ilan ettikleri HTŞ'nin Suriye'de iktidarı ele alma durumunu konuşuyorlar. Tanıyacaklar mı? Nasıl zor bir durum ya? Şimdi başbakan, yeni hükümet başbakanı diye bir adamı çıkartıyorsunuz. O hükümet başbakanı kimi temsil ediyor? HTŞ'yi temsil ediyor. Türkmen. İyi ama siz terörist bir örgüttür diye ilan ettiğiniz grubun, örgütün başbakan adayını nasıl televizyona çıkartıyorsunuz? Bunu resmi kaynaklar bu izni nasıl veriyor?
Niye mesela RTÜK bundan dolayı ceza yazmıyor? Çünkü o başbakan müsveddesi çıkıp televizyonda şu andaki HTŞ olaylarının çok doğru olaylar olduğunu anlatıyor. Peki bu ülkenin ciddi bir başbakanı, ciddi başbakan demişim, hala kafam eskide. Cumhurbaşkanı yok mu? Ciddi bir bakanlar kurulu yok mu? Ciddi bir İçişleri Bakanı yok mu? Siz ne yapıyorsunuz? Bu kadar laçka bir şekilde devlet yönetilir mi? Gerçekten şimdi diyelim ki bir ay içerisinde HTŞ her şeyi halletti. İşte bugün şeye de girdi, başka bir yere de girdi. Söyleyeceğim şimdi size. Hama'yı da aldı, öyle söylüyorlar. Esed grubu da açıklamış. Hele Hama'yı da aldılar diye Halep'in ardından. Hadi Kürtler kendi bölgelerinde eyaletlerini ilan ettiler. Kendi aralarında şimdilik bir savaş falan filan yok. Ama böyle bir şeriat örgütüne IŞİD'le ölümüne savaşmış PYD ve PKK izin verecek mi? Esed'le beraber mücadele edecekler buna karşı. Amerika ve Rusya böyle bir şeriat devletine izin verecek mi? Ve hep dönüyorum geliyorum, Türkiye'nin tavrı ne olacak? Evet, birdenbire nasıl açıklama yapacaklar? Bugünkü Milli Güvenlik Kurulu'nda ne gibi bir karar alınacak? Suriye'de teröristan, Kürdistan kurulmuyor ama derken Şeriatistan kurulmasına laik Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasası öyle diyor. Cumhurbaşkanı ne şekilde davranacak? Afganistan'da davrandı. Laik bir ülke, şeriatla idare edilen bir ülkeyi kabul eder mi etmez mi? Diyelim ki uluslararası ilişkilerden dolayı böyle bir şey yapıyorsunuz. Mecbursunuz. Mudur acaba, böyle mi olması gerekiyor? Ben mi yanlış anlıyorum? Yani dünya siyaseti işte size ne onların iç konumundan diyecek kadar basit mi bu işler? Çünkü sonuçta bir takım ilişkilerde bulunuyorsunuz. İşbirliği yaptığınız şeyler var. Yani diyelim ki Hitler dönemi devam ediyor. Almanya'yla işbirliği yapmak İngiltere için normal olur muydu? Yani biz senin faşizmini sevmiyoruz ama ekonomik olarak işbirliği yapabiliriz. İşte beraber silah yapabiliriz şimdi olduğu gibi. İşte Fransa, Almanya, İngiltere falan. Öyle bir şey olabilir miydi acaba? Faşizmden Hitler ya da Mussolini, işte İspanya'sı, İtalya'sı bu şekilde yönetildiğinde böyle mi olurdu? Şimdi Türkiye'nin böyle devam etmesi Afganistan'da geleceğin Suriye'siydi, normal mi olacak?
Çünkü garip garip bir şey var. Yani işin içinde anlaşılması zor bir, çözülmesi zor. Bunlar açısından zor tabii. Bir durum var gibi geliyor bana. Şimdi bir sürü sözler verilmiş, yapılmış. Gelelim o noktaya. Bana gelen bir haber, sağlam bir kaynak, emin olduğumuz bir kaynak, yüz yüze görüşüldü kendisiyle. Bundan 3 ay önce ÖSO'ya, HŞD'ye değil ÖSO'ya Türk ordusu ciddi bir mühimmat vermiş. O zaman ne için verdiği belli değil, anlaşılmamış. Ama bunların olacağı biliniyor. Mühimmatın içerisinde yiyecek de var, işte söyleyin adını, konserveler de var ama esas ciddi silah var. 3 ay önce ÖSO'ya ya da Milli Ordu dedikleri Suriye'deki şimdi Türkiye'nin yetiştirdiği o şeriatçı askerlere içinde IŞİD'in de olduğu ne kadar bir mühimmat verdik biz ve niye verdik? Bu rakamı Türk Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanı açıklayabilir mi acaba? Ya da Kara Kuvvetleri Komutanı. 3 ay önce biz bu silahları, mühimmatı niye verdik? Çadırlar, belki uyku tulumları falan filan, işte kış geliyor, savaş daha da büyüyecek, daha kötü olacak. Ne kadar şimdilik PKK, PYD bu savaşın içerisine ciddi bir şekilde silahlı olarak girmemiş olsa da girmeden siz onlara karşı bir harekat yapın diye mi verildi acaba? Herhalde HTŞ'ye karşı ÖSO'nun mücadele etmesi için verilmedi. Ne kadar kendi aralarında ara sıra şu anda çatışsalar da ama dediğim gibi sadece HTŞ içinde 50'ye yakın örgüt var. 900 mü 800 mü ne örgüt varmış Suriye'de ya. Yani 70'lerin Türkiye'si diyeceğim ama yok, bu kadar olmadık biz. Biz biraz daha ciddiydik. En azından her örgüt 3'e bölünüyordu bizde yani. 5'e 10'a 8, 20'ye 50'ye her mahallede bir örgüt kurmadık yani. Ne de olsa biz biraz daha okumuş bir toplumuz yani, ne yapalım? Kendi aralarında da kavga ediyorlarmış, o mahalle senin, bu mahalle benim diye. Bu kadar gayri ciddi bir ayaklanma da ilk defa görüyorum esasında. Ama hala aşiretlerle yönetilen toplumlarda bunların olmasından daha doğal bir şey yok. Sanıyorum Atatürk'ün toparladığı belki de Türkiye'de en önemli şeylerden bir tanesi de buydu, bilemiyorum. O yüzden Sabahattin Selek'in romanın şeyini, belgesel romanını bir daha okumak gerekir diye düşünüyorum. Kurtuluş Savaşı'nı en iyi yazan yazarlardan biridir Sabahattin Selek.
Eski asker olarak. Kitabın adını unuttum. Biliyorum bunu bekliyorsunuz ama Sabahattin Selek'in zaten bir ya da en fazla iki kitabı olması lazım. İnternetten baktığınızda sahaflarda bulabilirseniz mutlaka alın okuyun derim. Kurtuluş Savaşı'nın en iyi yazıldığı, anlatıldığı kitaplardan bir tanesidir. Bana göre tabii. Evet, şimdi Milli Güvenlik Kurulu ne karar alacak? Bu silahlar kim için verildi? Bu mühimmat. Mühimmatın içerisinde neler var? Sadece işte kışlık çorap, bot falan vermediniz herhalde. Ve kime karşı? HTŞ'ye karşı mı verdiniz? Ama sizin yazarlarınız, yandaşlarınız, akademisyenleriniz bu yere kadar HTŞ'yi destekler rolündeydiler. İşte doğru dürüst siyasetin olmayınca böyle bir duruma, pozisyona geliyorsun. Halka ne açıklayacağını bilmiyorsun. Yandaşlarına ne açıklayacağını bilmiyorsun. Başka ülkelerle hangi dilde konuşacağını bilmiyorsun. Sonra Putin'in dediği gibi evet bir dakika durdur şu savaşı fırçasını yiyorsun. O yüzden göreceğiz bakalım nereye kadar gidecek bu iş. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.